Charles,
Evet anne.
Zaral'ın kızı Isabel'le epey fazla zaman geçiriyorsun, öyle değil mi?
Aa, evet, e, aslında öyle. Zaral'a kızıyla zaman geçirmemi istemediğinizi söylerim.
Ah, hayır Charles, yanılıyorsun. Demek istediğim bu değil.
Ha?
E, hadi ne Charles, annenle konuştuk, düşündük de belki...
Ya izninizi isteyebilir miyim? Affedersin baba ama Alex'le birlikte at bineceğime söz verdim. Zavallıcık ne zamandır beni bekliyor. Üzgünüm.
Ama Charles.
Üzgün kemancı.
Majesteleri Prens Charles kızıma çok aşık efendim.
Emin değilim. Oğlumun kızınla ilgilendiğini sanmıyorum.
Tam tersine efendim. Prens duygularını saklamaya çalışıyor. O çok genç ve utangaç. Soğuk davranıyor gibi görünüyorsa da kızıma aşık olduğundandır. Bu yaşta bu tür tavırlar normal.
Onu başka genç kızlarla tanıştırmalıyız.
Sizinle aynı fikirde değilim majesteleri. Unutmayın ki prens bir gün kral olacak. Bu nedenle herhangi bir kızla evlenme söz konusu olamaz. Prens doğru seçimi yapmalı.
Dikkatli davranmazsak prens sadece kraliçe olmakla ilgilenen uygunsuz bir genç bayanla evlenebilir. Ve tabii ki bu çok kötü bir durum olur efendim.
Sana tamamen katılıyorum.
Majesteleri benim kızımın yani Isabel'in bir şeylerin peşinde olduğunu sakın düşünmeyin. Krallığın geleceğini düşünmek benim görevim. Birkaç gün içinde kızımın doğum gününü kutlamak için evimde bir parti vermeyi düşünüyorum. Tabii Prens Charles da davet edilecek. Böylece birbirlerine karşı ne hissettiklerini bu partide rahatça anlayabileceğiz efendim.
Belki.
Nasıl oldu? Sizce de bu tüyle çok vamp görünmüyor muyum?
Vamp mı? Bilmiyorum ama gerçek bir fareye benzemiyorsun.
Kuş gibi görünüyorsun.
Bingo! Hemen bana gülmeyi kes.
<laughs> Bak, tüylerle kaplı olursan uçabiliyorsun da.
Hey.
<laughs> İşte böyle şapkaya son tüy dikmeyi de bitirdim.
Hiç komik değil.
Evet, hadi ama hiçbir şey göremiyorum. Çıkar bizi.
Hava almam lazım.
Cinderella, Cinderella. Cinderella, şapkamla işin bitti mi?
Elbette, şapka hazır. Tüyleri yeniden diktim.
Evet, bunu görebiliyorum. Değiştir şunu. Ben de şapkamın üstünde çiçekler istiyorum.
Ama Catherine, tüyleri dikmemi söyleyen sendin. Çiçek istememiştin değil mi?
Ne zırvalıyorsun? Hiçbir şey anlamamışsın. Yılın bu zamanı aklı başında kimse üstünde tüy olan bir şapka takmaz.
Anlıyorum. Pekala.
E şimdi o tüyleri çıkar ve çiçek koy. Dük Zaral'ın partisi yarın. En şık şapkanın bende olmasını istiyorum.
Bu kız çok bencil.
İğrenç.
Bu haksızlık.
O şapkayı ona yedirmek isterdim.
Baba, sence Prens Charles partime gelecek mi?
Elbette kızım. Evleneceği genç kızın onuruna verilen bir davete katılmayı nasıl reddedebilir?
Ah baba, sence prens benimle evlenecek mi?
Affedersiniz efendim, cevapları kontrol ettim. Tüm asil genç hanımlar davetinizi kabul ettiler.
Bu harika bir haber. Bu partinin çok başarılı olmasını istiyorum.
Hepsi geliyorsa prens bir kıyaslama yapıp benim en güzelleri olduğumu anlayacak. <laughs> Ah, giyeceğim elbiseyi seçmeliyim. Sonra görüşürüz.
Pekala, sen işine bak. Thompson, bana hala prensin cevabını söylemedin. Gelecek mi acaba?
Aa, şey efendim, bunu hala bilmiyoruz.
Söylemek istemiyor efendim.
Kuş beyinliler, bana bilgi getirmedikten sonra sizi neden prensin yanında işe yerleştirdim sanıyorsunuz? Sizi uyarıyorum beyler. Ne yapıp yapıp prensi yarınki partiye getireceksiniz yoksa...
Başaracağız efendim.
Emredersiniz efendim.
Hiç bu kadar güzel bir gün batımı görmüş müydün? Yarın ava gitmek için mükemmel bir gün. Birkaç günlüğüne ortadan kaybolmaya ne dersin dostum?
Ciddi olamazsın. Yarın Isabel'in doğum günü olduğunu unuttun mu yoksa?
Hayır ama daveti hala kabul etmedim ve oraya gitmeyi hiç istemiyorum.
Öyle mi? Ama neden?
Canım istemiyor işte. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Bu şapka çok güzel.
Evet ama benimki daha güzel.
Anne, bir şey soracağım. Doğum günü partisine gideceğimiz şu Isabel nasıl bir kız sence?
Bu hiç önemli değil. Kızı ben de tanımıyorum. Bizim için önemli olan tek şey prensi daha yakından tanıyacak olmamız.
Anne, yani partiye prens de mi geliyor?
Elbette. Ama bu neden seni ilgilendiriyor onu anlayamadım Cinderella.
Aa.
Aa, acaba o güzel çiçekleri bıraksaydım daha mı iyi olurdu diyorum.
Aa, bilmiyorum. Seninki son moda.
Evet ama sorun da bu. Ya diğer kızlar son modayı takip ediyorsa, hepimiz tüylü şapkalar takıyor olursak prens beni nasıl fark eder?
Cinderella'ya söyle şapkanın modelini değiştirsin. Tecrübesi var, çabuk halleder canım.
Bu tüyler yanlış seçim. Onlarca kız bu tüylü şapkalardan takacak. Keşke diğer kızların ne giydiklerini bilseydim.
Fazla zamanımız kalmadı. Ayrıntılarla uğraşmayı bırakın artık.
Ama dur biraz düşünmeliyim. Aklıma mükemmel bir fikir geldi. Cinderella bizimle partiye gelmek ister misin?
Ha, nasıl olur?
Bizimle Isabel'in evine gelirsin diye düşünmüştüm.
Catherine, sen ne demek istiyorsun?
Anne, Cinderella bizimle gelirse kesinlikle çok mutlu olacaktır. Ee, gelecek misin bakalım?
Lütfen bana bir dakika izin verin, üzerimi değiştireyim, uzun sürmez.
Aa, üstünü değiştirme canım, böyle iyisin.
Ha?
Koridor temiz mi?
Mm-mm.
Dışarı bak.
Her yerdeler. Bu iyi değil Charles. Partiye gideceğinden emin olmak istiyorlar.
Çok heyecanlıyım, titriyorum.
Sakin ol, içeri giriyoruz.
Sen değil Cinderella, sen sabırla arabada bizi bekleyeceksin.
Evet, kardeşim fikrini değiştirir de şapkasını yeniden yaptırmak isterse diye sabırla bizi bekleyeceksin. <laughs> Catherine'in gelmeni niye istediğini anladın işte. Sen ne sanmıştın ki?
Cinderella, Mişa'ya da iyi bak. Onun da arabada kalması gerek.
Anlıyorum anne.
Ah! Gerçekten.
Ah, çok şık görünüyorsunuz. Ah, hoş
Gerçekten çok
Evet, gerçekten çok güzel görünüyor.
Ah!
Hey. Hayır, o benim yanıma oturacak.
Çok naziksiniz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Siz de çok şıksınız. Ben? Ah. Öyle mi? Özür dilerim. Çok teşekkür.
Böldüğüm için kusura bakmayın sevgili konuklarım. Hepinize evime hoş geldiniz demek istiyorum. İzninizle sizi bugün on yedinci yaş gününü kutladığımız kızım Isabel'le tanıştırayım.
Bravo! Bravo! Bravo!
Ne kadar da güzel. Bravo! Çok güzel, evet.
Bravo!
Gözlerime inanamıyorum. Çok güzel olmuş.
Bravo!
Bak, şapkan onunkiyle aynı. Herkes onu taklit ettiğini düşünecek, sakla.
Böyle bir şey söylersin.
Evet, tamam.
Acele et.
Evet, evet. Mişa yapma. Yapma dedim. Çekiştirme şunu. Şimdi dur, sonra oynarız canım.
Aa, bu kadar yeter. Acele et. Geri dönmek istiyorum. Prens her an burada olabilir. Hadi çabuk.
Elimden geleni yapıyorum.
Prens Charles'ın arabası geldi.
Bunu duydun mu?
Ben de gelmek istiyorum.
Acele et öyleyse.
Bunun prens olduğundan emin misin peki?
Şşş. Başka kim olabilir? İşte kraliyet arabası.
Prens.
Aa, gördün mü? Prens maske takıyor. Çok gizemli ve yakışıklı.
Çok yakışıklı.
Evet, şimdi gelecek onu. Aa, evet.
Aman tanrım, prens geldi.
Prens maskesi bir harika.
Çok değişik bir maskesi var. Daha önce hiç böyle bir maske görmemiştim.
Elindeki çiçekleri kime verecek acaba?
Gerçekten sanırım prense özel yapılmış. Çok güzel.
Bence
evet, hoş geldiniz prensim. Sizi saygıyla selamlıyorum.
Aa, aa, evet, çok merak
Bakalım çiçekleri kime verecek?
Doğum günün kutlu olsun. Lütfen bu çiçekleri küçük bir sembol olarak kabul et.
Ne kadar naziksin. Sana en içten duygularımla teşekkür ederim.
Sevgili konuklarım, prensin bu akşam aramızda olması bizi çok mutlu etti. Hepinizi bahçeye, büfenin ve içeceklerini oraya davet ediyorum. Buyurun.
Ay, evet, çok güzeldi. Gerçekten harika.
Söyler misin prens neden maske takıyor?
Bunu ben bilmiyorum.
Ah.
Neden mi? Çünkü bunun maskeli balo olacağını sanıyordum.
Sizi eksik bilgilendirdiğimiz için üzgünüm majesteleri.
Kesinlikle ama bu çok önemsiz.
Çok şahane görünüyor.
Çok gizemli.
Çok şakacı bir adam bu prens. Evet, evet.
Her şey harika oldu.
Buyurun.
Ne kadar da güzel.
Sen de mi dışarıda beklemek zorundasın?
Aa.
Ben de dışarıda bekliyorum. Aç karnına beklemek zordur. Lütfen bunu al, hadi. Hoşça kal.
Kek için teşekkür ederim. Bingo, Çuçu. Burada ne işiniz var sizin?
Kendimize hakim olamadık ve nasıl olduğunu görmek istedik.
Aa.
Çok hoş bir anı.
Gördüğünüz gibi ben de partiye gelmeye karar verdim. Bir baloya gelmeyeli epey zaman oldu.
Yıldızlara bakın, ne kadar güzeller. Ah! Şu kemanın sesini dinleyin.
Çok hoş ama bu melodiler çok acıklı.
Keman neredeyse ağlıyor.
Ah, demek sensin.
Evet, sanırım profesyonel bir müzisyensin.
Evet, birazdan partide çalacağım. Bu yüzden buradayım. Benim adım Nicholas.
Benim adım da Cinderella. Bir şeyler çalar mısın? Çok isterim.
Olur.
Şu genç bayanı görüyor musunuz? O Lady Laura Pennington. Nicholas ve Laura birbirlerine çılgınca aşıklar ama evlenemiyorlar çünkü o bir lady ama Nicholas bir müzisyen.
Ne fark eder ki? Bu önemli değil.
Haklısın, önemli olmamalı ama bazı insanlar aksini düşünüyorlar. O insanlar sosyal sınıfa ve gösterişe çok önem verirler.
Aa.
Oo!
Anlıyorum, bu çok kötü. Sanırım bu yüzden bu kadar acıklı şeyler çalıyor.
Birbirlerini uzun zamandır seviyorlar. Evlenmelerine izin vermeliler.
Ama yapacak bir şey yok. Laura'nın ailesi bu evliliğe asla izin vermez.
Bu çok yazık. Sevdiğin biriyle evlenmene izin verilmemesi çok acı olmalı. Siz bunu nereden biliyorsunuz?
Aa.
Sizin bunca şeyi nasıl öğrendiğinizi merak ediyorum. Gözetlediniz mi yoksa? İnsanları gözetlemek hoş bir şey değil.
Merhaba.
Aa, sen miydin Charles?
İyi akşamlar.
Merhaba. Burada ne işin var? Partiye davetli miydin?
Hayır ama bir parti olacağını biliyordum. Buralardaydım ve ben de bir uğrayayım dedim.
Aa, evet anlıyorum. Ama şunu söyleyeyim ki bu akşamı izlemek çok sıkıcı. Prens o kızla dans edip duruyor.
Aa öyle mi?
Anlaşılan araları gayet iyi.
Şu sersem Alex ne yapmaya çalışıyor acaba?
Efendim?
Ha, aa, yok bir şey.
Sence prens o kızla evlenmeye niyetli mi?
Hayır, asla.
Hayır mı?
Hayır, çünkü ben yani prens günün birinde hayatının büyük aşkını bulmadan evlenmeyi asla düşünmüyor. Buna emin ol. Sırf uygun olduğu ya da kendi sosyal sınıfından olduğu için biriyle evlenmeyi düşünmüyordur.
Aa, ama biliyorsun ki farklı çevrelerden geldikleri için evlenemeyen birçok insan var.
Aşkları yeterince güçlüyse hikayeleri mutlu sonla bitebilir.
Yani gerçek aşkın bütün engelleri aşacağına inanıyorsun, öyle mi?
Aa evet, kesinlikle.
Hmm. İlk kez aynı fikirdeyiz.
Bir dakikanızı rica edebilir miyim?
Ha?
Dostlarım, gelebildiğiniz için çok mutluyum. Ve bu akşam bitmeden önce prensimizden bizlerle düşüncelerini paylaşmasını rica edeceğim.
Söylemek istedikleriniz olduğundan eminim. Ama bu güzel akşamın hatırına maskenizi çıkarır mısınız lütfen? Dostlarınız yüzünüzü görsünler.
Oh evet, lütfen.
Aa, hayır.
Bana bir iyilik yapın prensim. Maskenizi çıkarın.
Evet, rica ediyorum.
Bravo! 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 Bravo!
Elbette, elbette.
Tüm arkadaşlarınız yüzünüzü görmek istiyor.
Neden tereddüt ediyor?
Bunu geciktirmekten zevk alıyor.
Tüm hayranlarınız yüzünüzü görmek için sabırsızlanıyor.
Yardıma ihtiyacı var.
Mumlar söndü.
Hava akımından olsa gerek.
Ben karanlıktan korkarım.
Neler oluyor? Her yer karanlığa gömüldü.
Evet, kesinlikle öyle. Eh. Alex, benim Charles. Acele et, hemen kıyafetlerimizi değiştirmeliyiz. Hadi.
Evet, tam zamanında.
Beni izle, çabuk ol.
Tamam.
Ah, ama neler oluyor?
Ne kadar sıra dışı.
Evet, oldukça.
Majesteleri, maskenizi çıkarmaya karar vermeniz ne büyük şeref.
Mumlara ne olduğunu anlayamıyorum. Anlaşılan o ki prens maskesini çıkardı. Çok garip. İyi de Charles nereye gitti?
Majesteleri, partiye katıldığınız için size teşekkür etmeliyim. Kızım Isabel bu akşam ağzınızdan çıkacak sözleri duymaktan onur duyacaktır.
Hmm. Her şey mükemmeldi Isabel.
Çok naziksiniz. Teşekkür ederim majesteleri.
Beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim Zaral ama artık gitmek zorundayım. İyi akşamlar. Herkese iyi akşamlar.
Aa, Prens.
Ah, Prens, Charles, lütfen bir dakika bekleyin. Bana söyleyeceğiniz başka bir şey yok mu?
Prensin artık ilgilenmediği belli oldu.
Isabel'in yerinde olmayı hiç istemezdim.
Ben de. Çok aşağılayıcı bir durum.
Prens gittiğine göre biz neden duruyoruz?
Büyük bir hata yaptım. Bu evliliği bir beyefendi gibi kabulleneceğini düşünmüştüm ama elimde daha büyük kozlarım da var.
Hiç anlamıyorum. Charles neden bir hoşça kal demeden gitti? Çok tuhaf.
Aşkları yeterince güçlüyse bir yolunu bulacaklardır.
Güçlü ol arkadaşım. Aşk her güçlüğü yenebilir.
Çok doğru, yeter ki inan.